1 Dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere fiyat değişimine bakarak en çok kazandıranların ilk 3'ü 5'i istediğiniz bir listesini bulmayı göstermek istiyorum. Burada Excel'in yeni fonksiyonlarından sırala ve filtre kullanacağım. Büyük ihtimalle 365 veya 2021'lerde mümkün. Bakınız filtre ile başlayayım. En son sıralama yapabilirim. Filtre bir tüm alan filtrelenecek. Tablo haline getirebilirsiniz. Tamam ama koşulumuz var. Bunların görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar tekrar büyük eşittir dedikten sonra büyük biliyorsunuz belirtilen sayıda ilk büyüklerini buluyoruz. Tekrar şuradaki alanı göstermek istiyorum. Çünkü bu değişim oranı üzerinden gideceğim. Ondan sonra ve ilk 3, 5 kaçını isterseniz göstermek istiyorsunuz. Şurası da D olacak. Düzelteyim, yapayım. Bakınız geldi ama sıralı olarak görünsün derseniz hemen başına bir sırala sort koyuyoruz. Sıralamanın biliyorsunuz sonunda ne var? Hangi sütuna göre yapılacak? Dördüncü sütuna göre yapılacak arkadaşlar. Artan mı azalan mı? Azalan sırada olacak şeklinde bir kullanım yapabilirsiniz.